Kemer Doğuş TV ekranlarından bir zıt görüş programından daha yeniden merhabalar, mutlu pazarlar sevgili izleyenler. Bugün saatlerimiz yine 11'i gösterdiğinde gazeteci Tosun Ülge ile birlikte evlerinize, cep telefonlarınıza, bilgisayarınıza ve ekranlarınıza tabii ki konuk olduk ikinci bölümümüzde. Bir kez daha ilk programımıza gösterdiğiniz ilgi ve alakadan dolayı yürekten, gönülden sonsuz teşekkürler ediyorum. Tosun Ülge bugün programımızın ikincisi. Öncelikle ilk programı çok kısa. İlk programdan sonraki dönüşler nasıl oldu? Bunu çok kısa bir değerlendirmeni isteyeceğim.
Murat'cığım, genelde olumlu tepkiler aldım. Çünkü benim anlatmak istediğim Kemer'e vermiş olduğum mesajı Kemer'de herkes biliyor aslında. Biliyor ama konuşamıyorlardı. Onlara bir nevi tercüman oldum ben. Murat'cığım, program ilk olmasına rağmen ben çok olumlu tepkiler aldım. Beni arayanlar oldu. Sosyal medyadan mesaj atanlar oldu. Başarılı program olduğunu, devam etmemiz gerektiğini de söylediler.
Bu arada Milliyetçi Hareket Partisi Meclis Üyesi Ramazan Kalın da çok selamları var sana. Yayın sonrası beni aradı. Senin açıklamalarını da izledi ve bundan dolayı da sana teşekkür ediyor. Borçlanma yetkisiyle ilgili senin bir söylemin vardı. Milliyetçi Hareket Partili iki belediye meclis üyesinin neden borçlanma yetkisine hayır dediklerine çok anlam veremedim demiştim ki ben açıklama yaptım. Sonradan hemfikir olduk senin ama Ramazan Kalın da bu konuda da sana selamları var. Bunu da bizzat sana iletmek istedim.
Teşekkür ederim. Ramazan Kalın'a da ben selamlar iletiyorum. Ramazan Kalın ve diğer arkadaşımın neden red verdiklerini ben eleştirmedim. Sadece onlar halka hesap verecekler. Onlar halkın şeyler, temsilcilerler. Halka anlatacaklar niye vermediklerini. Onlar da makul bir şekilde, yani kesinlikle bir şeyleri vardır yani, bildikleri bir şey vardır yani. Onlar boşuna seçilmedi orada. Meclis üyeliği yapmak, meclis üyesi demek halkın temsilcisi demek.
Şüphesiz öyle.
Yani onun cevabını halka verecekler.
Tosun Ülge, tabii daha çok siyasi köşe yazıları yazıyorsun. Ben de siyasi haberlere daha çok ağırlık veriyorum. Bugünkü konumuz siyaset olsun. Tabii sevgili izleyenler, altını çizmekte yarar görüyorum. Biz inanın program öncesinde ya da günler öncesinde ya da dakikalar, saatler öncesinde Tosun Ülge ile bugün seninle şunu konuşalım mı demiyoruz. Yanılmıyorum değil mi?
Demeye de gerek yok çünkü senin soracaklarına ben vakıfım. Onun için programın akışı böyle olması daha güzel. Senin ne soracağını da bilmiyorum ben.
Ne konuşacağımızı da bilmiyorum ama buradayız.
Buradayız dedik, Kafe Mokka'dayız. Geçtiğimiz günlerde Kemer'de yine güzel bir yatırım. Hayırlı uğurlu olsun temennisinde bulunuyoruz. Bizlere kapılarını açtılar. Önceki hafta Marina'daydık, Shakespeare Kafe'deydik. Buradan Nezir Bey'e bir kez daha teşekkürlerimi ve selamlarımı iletiyorum. Bugün de sağ olsunlar bu yayının yapılmasında emeği geçen Mokka Kafe yöneticilerine, tüm çalışanlarına bu güzel mekanı Kemer'e kazandırdıkları için gönülden teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Dolayısıyla Kafe Mokka'dan sevgili izleyenlerimizin ekranlarındayız. Şimdi bu haftaki köşe yazına baktığımda siyaseti böyle hafiften girmişsin.
Şimdi bir hazırlık var Kemer'de. İşte ben sosyal medyada takip ettim. Bu arkadaşların çoğunla da görüşmüyorum yani. Yani görüşmüyorum derken denk gelmiyor yani. Şimdi Mustafa Gül sosyal medya hesabında bir şey paylaştı. Ben dedi ofisimi açtım, bekliyorum dedi. Yusuf Uras Denizli'ye gitti. İYİ Parti mitingine. Ben bunları sosyal medyadan gördüm yani. Bu ara iyi bir sosyal medya takipçiyimdir. Onu da belirteyim. Çoğu haberleri sosyal medyadan buluyorum zaten. Yusuf Uras İYİ Parti'ye girmeye çalışıyor. Bu konuyla ilgili de benim köşe yazımdan sonra İYİ Parti ilçe başkanı Hüseyin Çelik beni aradı. Bizim dedi öyle bir şeyimiz yok dedi.
Bir saniye araya gireceğim burada. Önce köşe yazından çok kısa bir bahset istersen sevgili izleyenlerimize. Yusuf Uras'la ilgili kısmını bir anlat. Sonra neden Hüseyin Çelik'in seni aradığını daha iyi anlayalım.
Şimdi Yusuf Uras İYİ Parti'ye girmek için bir gayret sarf ediyor. Burada Sayın Meral Akşener'in Denizli mitingine giderek gösterdi zaten. Kendisi de benim duyduğum kadarıyla şimdi Kemer'le bir irtibatı yok. O partiye üstten girmeye çalışıyor. Bazı yakın arkadaşlarından dolayı, İYİ Parti'de olan yakın arkadaşlarından dolayı partiye girmeye çalışıyor. Ama buradaki İYİ Parti'nin bilgisi yok. Hatta ilin de bilgisi olmadığını biliyorum ben. Onun için Hüseyin Çelik, İYİ Parti ilçe başkanı beni arayarak kesinlikle bizim öyle bir şeyimiz yok dedi. Yani Yusuf Bey'in dedi partiye girme gibi bir şey yok dedi. Biz dedi önümüzdeki seçime genç, Kemer'e yakışır, dinamizmi güçlü bir adayla seçime gireceğiz dedi. Yani Yusuf Uras Bey partiye girebilir dedi. Yani gelir partiye kaydolabilir dedi. Ama dedi biz dedi şu an hiç kimseye adaylık garantisi vermeyiz dedi.
Peki şimdi Yusuf Uras'ı neden İYİ Parti ilçe teşkilatı istemiyor? Yani Yusuf Uras baktığımız zaman 2014 seçimlerinde AK Parti'nin Kemer Belediye Başkan adayı, 2019 seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nden Cumhur İttifakı'nın Kemer Belediye Başkan adayı. Ya en nihayetinde bir popülaritesi olan bir isim Yusuf Uras.
Şimdi Yusuf Uras'ın bir huyu var.
Yusuf Uras seçimi kaybettikten sonra bir kayboluyor. 2,5-3 sene sonra piyasaya çıktı, ben geldim diyor. Geldim diyor. Kemer'de mücadele etmiyor. Ha işleri belki başka yerdedir. Ama Kemer'den belediye başkanı olacaksan Kemer'de yaşamayı öğreneceksin. Öyle gidip gelmekle olmuyor bu iş. Siyaset uzun bir maratondur. Yani bu siyaset için insanların neler harcadığını, neler kaybettiğini ben biliyorum. Canlı şahidim ben. Ama Yusuf Uras fırsat kovalıyor. Onun için de İYİ Parti onu kendi bünyesi çatısı altında görmek istemiyor. Benim aldığım izlenim bu.
Peki sana göre Yusuf Uras 2024 yılında yapılacak olan yerel seçimlerinde aday olur mu?
Bence olmaz.
Olmalı mı?
Olmamalı.
Neden?
Çünkü Yusuf Uras siyasi şeyini bitirdi. Yani şimdi geçtiğimiz seçim ortada. Daha önceki seçim GATAP'la birlikte girdi. GATAP'ın gücüyle birlikte girdi. Kaybetti. Şimdi bu geçtiğimiz seçimi de kaybetti. Yani bundan sonra insanlar biraz çekilmeli artık. Yani iki seçim kaybeden adam bir daha çıkıp ben adayım dememeli yani.
O zaman Yusuf Uras şu anda tıkır tıkır geziyor, boşa geziyor diyorsun yani.
Ya boşa gezmezse herhalde onun da bir planı vardır yani. Bu benim görüşüm.
Duyumların ne peki? Plan var mı sana göre?
Ya benim duyumlarım geçtiğimiz dönem belediye başkanı Mustafa Gül'le flört ettiği konusunda çok büyük bir duyumlarım var.
Ya da tahminlerin ne?
Duyumlarım var. Hatta beraber oturup yemek yemişlikleri bile söyleniyor. Ama ileride ne olur belli olmaz. Şimdi siyaset dedim ya çok uzun bir maraton. Siyasette 24 saat, bir gün, iki gün çok önemli. Ben bunları canlı yaşadım. Örneklerini çok verebilirim yani. Onun için bekleyip görmek lazım. Ama bana sorarsanız Kemer'de nasıl bir aday istiyorsunuz? Benim profilim geçmişte belediye başkanlığı yapmış hiçbirini istemiyorum.
Onlara ya ilerleyen dakikalarda gireceğim ya ilerleyen programlarda gireceğim. Ben önce şu konunun altını çizeceğim. Şimdi mesela dedin ki aldığım bilgilere göre, duyumlara göre Yusuf Uras önceki dönem belediye başkanı Mustafa Gül'le yemek yemiş. Onunla birlikte hareket. İyi de Mustafa Gül'le yemek yemek onun çatısında, onun safında, onunla beraber hareket edeceği anlamına mı gelir?
Ya şimdi bir Rusya ile Amerika'yı düşün. Beraber niye yemek yerler?
<laughs> Peki bununla birlikte ben aslında biraz da İYİ Parti'ye girdim. Yusuf Uras'tan bahsettin. Ben İYİ Parti'yi açmak istiyorum biraz. Şimdi Biz geçtiğimiz günlerde bir anket yaptık. Hani bu anketin sonucunu sevgili izleyenler inanıyorum ki hepiniz merak ediyorsunuzdur. Biraz da bu anketi konuşmak istiyorum daha çok bu yayınımızda. Yusuf Üras'tan başladık. İyi Parti ile devam ediyoruz. Çünkü Kemer'de, daha doğrusu ülke genelinde ve Kemer'de İyi Parti'nin oylarında ciddi bir artış görüyorum ben. Dolayısıyla bu anket, yaptığımız anketi de hem sevgili izleyenlerimizle paylaşalım hem de bu anket üzerinden senin yorumlarını merak ediyorum. Mesela biz sorduk işte önceki dönem genel seçimlerde kime oy veriyorsunuz dediğimizde 2000 kişiye sorduk bunu Kemer'de, Beldibi'nden Çıralı'ya. 334 katılımcı olmuş, şu anda ekranlara da geliyor zaten bir taraftan grafikler halinde. Geçen dönem %31,6 AK Parti'ye oy verilmiş, %27,6 CHP'ye oy verdim demiş, %19,9 MHP'ye oy verdim demiş ve %12 İYİ Parti'ye oy verdim demiş anketimize katılan Kemerli vatandaşlar. Gelelim bugüne. Şimdi aynı isimler demiş ki biz geçen dönem bunlara verdik. Ama bugün bakıyoruz aynı isimler biz diyor %20, aynı isimler %22'si AK Parti'ye oy vereceğiz. %25'i CHP'ye oy vereceğiz. %11 ila 13 bandı arası Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy vereceğiz. Ve dolayısıyla %21,4'ü ise İYİ Parti'ye oy vereceğiz diyor. Şimdi ben burada hem ciddi oranda AK Parti oylarının anketimize katılan vatandaşlar nezdinde AK Parti oylarında ve Milliyetçi Hareket Partisi oylarında ciddi bir düşüş görürken İYİ Parti'de ciddi bir yükseliş görüyorum. Bu eşittir. Teşkilat mı? Teşkilat çalışması mı? Meral Akşener mi?
Şimdi genelde şöyle bir genelleme yaparsak Türkiye'nin genelinde İYİ Parti'ye bir yöneliş var. Ama şimdi Kemer'i baz alırsak, şimdi Kemer'de İYİ Parti ilçe teşkilatı iyi çalışıyor. Teşkilat Başkanı Hüseyin İnan var. Ben kendisini başarılı buluyorum. Siyasetin içinde mücadele ediyor partisi için, üye yapmak için herkese gidiyor. Hüseyin Çelik ilçe başkanı gerçekten çok değerli bir isim. Aslında parti için fazla bir şey yapmaya da gerek yok. Partiye kendinden gelen insanlar çok.
Ha, kilit burası zaten Tosun abi.
Zaten bak şimdi şöyle söyleyeceğim. Murat'cığım şimdi bak. Şu an Kemer'de çalışan iki parti var. Şey anlamında, üye anlamında, bir şeyler yapma anlamında çalışan iki parti var.
Tamam.
Şimdi iyi de öldür, hakkını yeme demişlerdir. Biri İYİ Parti, biri AK Parti. Ben İsmail Selam Minta'yı da başarılı buluyorum ilçe başkanı olarak.
Kesinlikle bir ilçe başkanı olarak başarılı bir ilçe başkanı.
Başarılı buluyorum. Şimdi geçen Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanıyla bir röportaj yaptınız.
Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanı Hüseyin Kara partiye yoğun katılımın olduğunu söyledi ama ben hiç görmedim.
Yalnız bu yoğun katılımı evrak olarak düşünme. Yani bir form olarak düşünme. Bir üyelik olarak düşünme.
Yani şimdi
İlgi de yoğun katılım değil midir sence?
partinin bir ilçesinde, ilçe teşkilatında bir şey olur, bir heyecan olur, bir gelen giden olur. Ben takip ediyorum, kimse gelip gitmiyor.
<laughs> Yok yok, öyle değil. Ona bakarsan İyi Parti yükselen İyi Parti'nin parti binasının da kapalı olduğunu görebiliriz.
Parti, bak şimdi ben o bölgede oturuyorum. Yani üç şeyi de teşkilatta çok iyi görebiliyorum. Görebiliyorum yani. Şimdi zaten anketlerden belli Milliyetçi Hareket Partisi'nin oyları.
Orada hemfikiriz.
Yani
Ama bunu biraz daha ilçe başkanlarına indirgememekte yarar var. Çünkü onu anlatmaya çalışıyorum ben.
şimdi ilçe başkanı, bak şimdi ben geçen köşe yazımda bir şey söyledim. Cumhur İttifakı'nda Cumhur İttifakı aday şeyler, ortaklar arasında bir şey var, sürtüşme var. İlk önce o sürtüşmenin bitmesi lazım.
Tamam, bu sürtüşme konusuna birazdan gideceğiz. Konuları dağıtmayalım.
Daha
İyi Parti'nin yükselen oy trendi Kemer'de anketlerimize net yansıdı. Ve Cumhur İttifakı'nı Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti'yi birlikte düşündüğümüzde ciddi bir düşüş var. Bunu değerlendirmeni istiyorum önce. Buraya gidelim, sonra o yazına gideceğiz.
Kemer'de geçmiş döneme bakarsak İYİ Parti yokken CHP birinci parti çıkardı burada. Sonra bu AK Parti'ye döndü. AK Parti'ye döndü. Şimdi İYİ Parti çıkınca bak şimdi Millet İttifakı'nın iki adayı İYİ Parti %21 bilmem ne
%21,4, %25 standart.
CHP %25. CHP'nin oyu zaten standart. Türkiye'de %25. %26 olmadı daha.
Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçimlerde kime oy verirsiniz diye sorduk. Ekrana da geliyor bir yandan. Recep Tayyip Erdoğan %38,8 çıktı oy veren anketli seçmenlerimizden. %38,8 sadece Mansur Yavaş aldı. %10,2'si ben Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim dedi ve %8,7'si Ekrem İmamoğlu'na oy vereceğim dedi. 334 ankete katılan vatandaşımız. Mansur Yavaş'la Recep Tayyip Erdoğan'ın, ki Mansur Yavaş tek başına Recep Tayyip Erdoğan'la Sayın Cumhurbaşkanı'yla kıyasıya başa baş olduğunu görüyoruz.
Şimdi Mansur Yavaş Türkiye'de bir ekol yarattı. Reklama dayalı değil de yani billboard belediyeciliğini bıraktı. Yani kendi resmini bile belediyede asmamaları için genelge yayınlayan bir adam. Sade yaşayan bir insan. Zaten giyimiyle, kuşamıyla sade yaşayan içimizden biri. Deriz yani içimizden biri. Öyle bir adam.
Ve çok başarılı bir siyasetçi. Ben onun meclis toplantılarını bazen denk geliyor, seyrediyorum. Hiç kimseye taviz vermeden belediye başkanlığını layıkıyla yapıyor. Mansur Yavaş'ın Türkiye'yi yöneteceğini şöyle hayal ediyorum da gerçekten bazı şeyler düzelebilir yani. Şimdiki sisteme bakıyorsun. Yani Cumhurbaşkanlığı sistemi bir sefer kalkmalı. Partili Cumhurbaşkanı sistemi kalkmalı. Bunun Türkiye'ye yarar getirmediğini gördük. Geçen programda da bahsettim. Hükümet dahi şu an ne yapacağını bilmiyor. Dolar yükseliyor. İndiği zaman, yükseldiği zaman dış güçler, dış güçler. İndiği zaman Recep Tayyip Erdoğan. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ı tutar gibi Tayyip Erdoğan tutanlar var Türkiye'de. Bu da %30.
Ama bak şimdi sevgili izleyenlerimizi de şu konuda düzgün bilgilendirmekte yarar var. Yani bugün genel seçim olsa, Cumhurbaşkanlığı seçimiyle birlikte bir anda iktidar değişse öyle ha deyince parlamenter sisteme dönemiyor bu ülke.
Dönmüyor.
Dönemeyecek ki bana göre, bu da benim fikrim. Bana göre Meral Akşener de gelse Cumhurbaşkanı olsa, Ekrem İmamoğlu da olsa, Mansur Yavaş da olsa bence parlamenter sisteme dönmezler.
Zaten şu an yasa gereği de dönemiyorlar. 2 sene sonra tekrar bir seçim yapıp parlamenter sisteme dönüşülüyor.
Referanduma gideceksin, seçim yapacaksın.
Onun için de Millet İttifakı aday olacak adamı, aday olacak kişinin kendilerine yanlış yapmasını istemiyorlar.
Tabii burası çok önemli, evet.
Onun için Millet İttifakı adayını seçmek için çok itinalı bir çalışma yapıyor. Tabii aralarda bazen ittifak çıkıyor. Yani şimdi CNN Türk Televizyonu 6 aydır, 8 aydır, belki bir senedir Millet İttifakı'nın adayını tartışıyor. Son zamanlarda dövize girdiler yani. Son iki programda dövize girdiler. Ben sürekli seyrediyorum. Hep şeyi seyrediyor. Millet İttifakı'nın adayı kim olsun? Yani onlar özellikle Kılıçdaroğlu'nun olmasını istiyorlar ama Millet İttifakı geniş kapsamlı olduğu için ortak bir karar alacaklar. Ben tahminim, yani kendi şahsi tahminim. Çünkü bazı illerden de aldığım referanslara göre konuşuyorum. Millet İttifakı'nın adayı kesinlikle Mansur Yavaş olur.
Bu çerçevede anketlerimize yansıyan sonuçlara göre eğer Millet İttifakı adayı Mansur Yavaş çıkarsa Kemer'de ciddi bir oy alacak Mansur Yavaş.
Yani Türkiye genelinde öyle. Yani şimdi ben şuna oy vermem ama Mansur Yavaş'a oy veririm. Ben bugüne kadar CHP'ye oy vermedim ama Mansur Yavaş'a oy veririm diyen kitle çok fazla.
Çok teşekkür ederim sevgili izleyenler. Dolayısıyla bu bağlamda da geçtiğimiz hafta yaptığımız anket sonuçlarında detayında zaten ekranlarda da gördünüz. AK Parti Ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin anketimize katılan seçmenler nezdinde ciddi bir oy kaybı yaşadığını gördük. Şimdi köşe yazında az önce ona girdim, birazdan devam edelim dedim. Köşe yazında Cumhur İttifakı'nın iki ilçe başkanlığı, yani Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanı Hüseyin Kara ve AK Parti ilçe başkanı İsmail Selam Minta'nın kendi arasında çatışma yaşadığını düşünüyor musun? Söylüyorsan neye göre söylüyorsun?
Ya görünen köy kılavuz istemez.
Ne görüyorsun?
Şimdi şöyle bir şey gördüm ben. Şimdi Cumhur İttifakı'nın adayı olarak meclis üyesi olarak gördüğümüz Hakan Tuncer. Hakan Tuncer Bilici ile bir kavga etti biliyorsunuz.
Evet.
Ekranlara geldi, herkes gördü. Aslında orada hedef Bilici değildi. Orada hedef İsmail Minta'ydı. Ama Bilici ile aralarına sert saçma geçince olay Bilici'ye döndü. O Hakan Tuncer'in hedefi.
Kimin hedefi AK Parti'nin ilçe başkanıydı? Neye göre söylüyorsun?
Neye göre söylüyorum? Çünkü olay Kındıl'dan açılmıştı. Kındıl'ı İsmail Minta'nın engellediği kamuoyunda konuşuluyordu. O yüzden olay Hakan'ın hedefi İsmail Minta'ydı.
İyi de şimdi konuyu yine dağıtıyoruz. Hadi Kındıl'a gittin. Sorayım sana bu arada da hemen devam edelim. Kındıl nasıl iptal oldu Tosun Ülge?
Vallahi mahkeme karar verdi ona, bilmiyorum. Yani siyasi bir karar mı? Normal mahkeme.
Fikrini söyleyeceksin.
Ama şöyle söyleyeyim ben sana. Şimdi ön izinle ben öyle bir yatırım yapmam. Yani ben Kemer Belediye Başkanı olsam ön izinle, sadece ön izinle öyle bir yatırım yapmam. Tabii bunun bir şeyi olacak. Yaptırımı olacak. Ama mahkeme karar verdi. Şimdi Konya'da Bölge İdare Mahkemesi'nde itirazı değerlendiriyorlar. Ne olacak bilmiyorum ama eğer iptal kararı devam onanırsa ve oradaki yatırım boşa giderse yazık. Kim yaptıysa, kim sebep olduysa çok yazık.
Tamam. Dolayısıyla Hakan Tuncer'e geçelim. Hakan Tuncer'in oradaki esas hedefi, yani Bilici'ye tepki göstermesindeki esas hedef İsmail Minta'ydı dedin.
Hakan Tuncer şöyle bir kelime kullandı bak meclis toplantısında. Bak gazeteci olarak ben onu kaptım. Sana dedi bu belgeleri veren dedi. Bilgileri veren dedi. Dikkatini çekerim. Kimden aldı o belgeleri, bilgileri? Mustafa Bilici.
Ben bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Ben biliyorum.
Kimden aldı?
İsmail Minta'dan aldı. Ve hedef İsmail Minta'ydı orada.
Ha, İsmail Minta'nın hedefi neydi peki?
İsmail Minta'nın hedefi kamuoyunda belki doğruları paylaşmak. Kendi tabiriyle, kendi doğrularıyla kamuoyuyla doğruları paylaşsın diye bilgileri verdi Mustafa Bilici'ye.
Kendi doğrularını.
Mustafa Bilici de orada konuşmak istedi. Aslında Mustafa Bilici'nin isteği çok masumane bir konuşmaydı.
Tamam, şimdi oradan yola çıkıyoruz. O günkü şartlarda Hakan Tuncer'in hedefi İsmail Minta'ydı diyorsun.
Bugüne getireceğiz. Oradan başlayarak. İki ilçe başkanı arasındaki çatışmaya geliyorsun zannedersem.
Ya şimdi Hüseyin Kara geçen sizin röportajınızı ben izledim de Kemer milliyetçiliği dedi. Ya ben başkana soruyorum buradan. Gerçekten soruyorum yani. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Milliyetçilik güzel bir kavramdır. Ama Kemer milliyetçiliği ne demek? Bana bir izah etsin.
Evet. Çatışmaya gelelim.
Ya kendi aralarında çatışma, onların aralarında ne geçti bilmiyorum. Ama İsmail Minta'nın şu an ayağını kaydırmaya çalışıyorlar. Özellikle Çıralı'da bazı oyunlar oynanıyor. Çıralı'da. Bunları ben şu an burada söylemek istemiyorum da bazı oyunlar oynanmak isteniyor. Yani İsmail Minta'yı itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Yani ama İsmail Minta partide güçlü. Ben onu biliyorum. İleride neler olur bilmiyorum ama
Tosun Ülge, bak ben sana şu konuda katılmayacağım şimdi. İsmail Minta'yı itibarsızlaştırmak Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanının ya da MHP'li belediye meclis üyesinin görevi değil. Kaldı ki Cumhur İttifakı'nın Kemer Belediyesi'nde hiç konuşmayan bir tane daha meclis üyesi var AK Partili. Şimdi oradan baktığımız zaman bu adamlar işi gücü bırakıp da İsmail Minta'yı itibar kaldı ki yalan bir şeyle zaten insan itibarsızlaştırmaz, takdir edersin. Şimdi İsmail Minta'yı sana göre neyle itibarsızlaştıracaklar bunlar?
ya şimdi o Murat Bey, Muratçım, onlar şimdi bunlar burada konuşulacak konu değil. Aslında muhataplarını alıp karşımıza alıp güzel bir yayınla konuşursak onlar da içindekileri dökerlerse bu sorun ortaya çıkar zaten.
Güzel bir yayınla.
Yani ama burada bizim konuşan, biz sadece duyumlar üzerine konuşuyoruz. Yani aralarında neler geçti, ne oldu, ne yaptılar bunları bilemeyiz. Yani bildiklerimizle burada konuşamayız bazı şeyleri. Çünkü şeye
Her şey konuşulmaz tabii ki.
dayalı değil yani kanıta dayanıklı bir şeyler yoktur. Yani şimdi bizim konuştuklarımız bizim yani çevreden topladıklarımız. Şimdi bu arada ben bir şey de izah etmek istiyorum Murat Bey.
Lütfen.
Şimdi bazen benim köşe yazılarını eleştiriyorlar. Yani bazen eleştiriyorlar, bazen de takdir ediyorlar. Şimdi köşe yazısı nedir biliyor musun? Ben önce köşe yazısını bir tarif edeyim. Köşe yazısı günlük Kemer'de yaşananları ben yazıyorum. Halkın söylediklerini kulağıma küpe yapıyorum, not alıyorum ve onları yazıyorum. Yani o söylediklerim çoğu kendi fikirleri, Kemer'de yaşayanların kendi fikirleri. Söyleyemediklerini ben yazıyorum. Budur köşe yazısı. Yani beni bazen insafsızca eleştiriyorlar da. Yani eleştirirken beni tanıyın önce ya.
Tosun Ülge, kesinlikle katılıyorum sana. Köşe yazısı eşittir. Ben de seni şöyle destekliyorum. Sessiz çoğunluğun sesi oluyorsun sen aslında orada yani.
Ses oluyorum.
Bu kadar basit.
Şimdi ben açıkçası Cumhur İttifakı ilçe başkanlarının çatışması var köşe yazısından bunun karşında yaptığın açıklamadan çok tatmin olmadım. İnanıyorum ki sevgili izleyenlerimiz de olmamıştı. Neden tatmin olmadım? Hakan Tuncer'le başladın ama en nihayetinde söylenmeyecek şeyler var dedin, kapattın.
Şimdi onların muhataplarını karşıma alsam o zaman değişir.
O zaman değişir diyorsun.
Değişir.
<laughs> Peki. Çok kısa Cumhuriyet Halk Partisi'ne gidelim o zaman.
Kemer'de CHP ilçe teşkilatının sadece çok özel günlerde çelenk koyarken görüyoruz. Başka zamanda görmüyoruz. Bak demin de şey ettim. Çok değerli bir ilçe başkanı var. Severim kendisini, Hoca, Hüsnü Hoca'yı, ama partinin biraz dinamik olması lazım. Yani iktidara koşan bir partinin dinamik olması lazım. Şimdi iktidardaki AK Parti'ye bakıyorsun, dinamikler hep sürekli çalışıyor. Ama iktidara gelecek iktidar alternatifi CHP uyuyor. Yani söyleyeceklerim bu.
Bu arada sohbetimizden <laughs> genelde AK Parti'nin hükümeti dolayısıyla eleştirildiğini çok görüyorum ama AK Parti ilçe yönetimini de özellikle ilçe başkanı nezdinde takdir eden çalışmalarının olduğunu söylüyorum.
Teşkilat çalışıyor. Çalışan ne dedik başta? Yiğidi öldüreceksin, hakkını verir. Şimdi bir iktidar partisi var çalışan, bir de iktidar olacak parti var. İkisini karşılaştırırsan biri uyuyor, biri çalışıyor.
Abi çok teşekkür ederim. Bugün de programımızın sonuna geldik. Yani şimdi yeni yeni konular da olacak. Zaman zaman programımıza konuklar da alacağız. Mesela geçen yayından sonra çok sayıda muhtar, mahalle muhtarımız aradı sevgili izleyenler ve Murat Bey programlarınızı biraz da mahallelerimize eğer taşıyabilirseniz, bizleri de konuk alabilirseniz, sizler sayesinde bizler de derdimizi ekranlardan anlatıp en azından gerek genelde gerekse yerelde sorunların çözümü noktasında bize ciddi anlamda destekleriniz olur demişti. Dolayısıyla önümüzdeki haftalarda da buna benzer güzel yayınlara imza atacağız inşallah.
Güzel olur. Ben de katılıyorum. Muhtarların isteklerine, muhtarlar memleketin en iyi şey yöneticileridir yani. En sıcak, temas edilebilecek yöneticilerdir. Onların seslerine kulak vermek gerekir. Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi bir yayın olduğunu düşünüyorum.
Sevgili izleyenler, bugün de Zıt Görüş programının sonuna geldik. Konumuz yine Kemer Hakimiyet Gazetesi sahibi Tosun Ülge. İnşallah her geçen gün yayınlarımızda sizden gelen eleştirilere, önerilere kesinlikle kulak veriyoruz. Şüpheniz olmasın lütfen. Önümüzdeki yayınlarımızda da onları birlikte Tosun abiyle inşallah daha güzel bir hale getireceğiz bu yayınlarımızı. Zaman zaman canlı yayınlar yapacağız. Mahallelerimizden yayınlar yapacağız. Siyasi konuklar alacağız. Tosun Ülge soracak, ben soracağım. Gerekirse moderatörlük yapacağız. Dolayısıyla ekranlarınızda olmaya devam edeceğiz. Efendim görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.